Merhaba çocuklar. Beyoğlu Belediyesi Hazarfen Anaokulları'ndan ben Rümeysa Öğretmen. Bugün Afacan Kaşifler dergimizde sayfa dokuzu yapıyoruz. Büyüklerinizin yardımıyla sayfa dokuzu açabilirsiniz. Evet, sayfa dokuzda bir sayımız var. Bu sayımızın adı neydi hatırlıyor musunuz? Hayır hayır, bu sayımız altı değildi. Evet, bu sayımız yedi idi. Haydi bunun etrafındaki taşıtları da sayalım. yedinin etrafında neler varmış? Bir arabalar varmış. Arabaları sayalım mı çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hmm, bizden yedi tane olanı bulmamızı isteniyor, isteniliyordu değil mi çocuklar? Şimdi gemileri sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane gemimiz var çocuklar. Ama yedi tane olmadığı için ona da bir şey yapmıyoruz. Şimdi kırmızı kamyona geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kırmızı kamyon. O yüzden kırmızı kamyonu daire içine alıyoruz çocuklar. Çocuklar, burada sarı bir minibüs var. Bu minibüsten kaç tane var? Evet, bu minibüsten bir tane var. Şimdi çocuklar buradaki helikopterleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi tane helikopter. Bu yedi tane helikopteri daire içine alıyoruz. Çocuklar, en altta da bisikletler var. Haydi bir bisikletleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bisiklet olduğu için daire içine almıyoruz. Çocuklar, buradaki yedinin içini istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Boyadıktan sonra arka sayfaya geçiyoruz. Çocuklar, burada bir sayı var. Bu sayının adı neydi? Evet, bu sayı yediden sonra gelen sekizdi. Şimdi sekiz tane olan nesneleri bulmaya çalışacağız. Şimdi bir arabaları sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane araba varmış. Şimdi bir yaya geçidini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de yaya geçidi varmış. Hmm, daha sekizi bulamadık. Şimdi göstergeleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de gösterge varmış. Çocuklar, şimdi de bir lastikleri sayalım bakalım, lastiklerden sekiz tane var mıymış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bulduk. Lastiklerden sekiz tane varmış. Daire içine alıyoruz lastikleri. Şimdi bir de vitesleri sayalım bakalım. bir, iki, üç. üç tane vites varmış. Çocuklar, bunun adı neydi? Evet, trafik lambasıydı. Bir de trafik lambalarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trafik lambası. sekiz taneyi bulacak mıyız bakalım. Bir de direksiyonları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, direksiyonlar da sekiz taneymiş. Direksiyonları da daire içine alıyoruz ve sekizin içini istediğiniz gibi boyamayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.